Su bitti.
Yok işte kadar.
Yakın baksana bir kere abi ikinciyiz ben daha. Birinciyim. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah hayırlı etsin.
Sağ olasın abi. Allah'ım razı olsun. Çok sağ olasınız. Sağ olasınız. Hemşerim nereden? Mehmet abi berden. Mehmet abi berden bak. İbrahim berden.
Hayırlı olsun kardeş.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ olun. Hocam şöyle bir size. İlyas abi şöyle bir sen de çekin abi. Halil bak.
Harun Bey.
Ramazan mı? Kamera alacağım.
Harun yine videoya mı
Alacağım. Yok atmayacağım da alacağım abi. Kendimde saklayacağım. Yok kendime saklayacağım. Ben de öyle şey olmaz abi. Daha acemi bu konularda. Evet abi. Abi hoş geldin tekrar. Şöyle.
Enişte beni çekme, light gözüküyor şu an ya.
Oo, erkeğe bak. Erkeğe bak. Yaşar abi. Adem abi. Abi. Hocam ya. Yok yok abi. Yok bir atmayacağım. Kendimizi.
Yok yemedim. Yedik gel.